Hepinize selam güneşlerim, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, bir iki tane kanala abone olmanızı göstereceğim. Çünkü o kanallarda çok güzel videolar gelecek ve e, şimdi hiç beklemeden birinci kanalımızla başlayalım. Birinci kanalımız bu. Toca Life Indiala, yani benim kanalım. Şu anda yirmi sekiz abone. Yarın çok güzel bir video gelecek. O da e, şey <clears throat> bir dakika konuşamadım. Yarınki videomuz sizin karakterlerinizi puanlıyorum olacak. Ve e, onun için de bana abone olmanız lazım. Ve e, Pinterest hesabımdan bana ulaşıp karakterlerinizi atmanız lazım. Ve ben de e, böyle videodayken sizin karakterlerinizi puanlayacağım. Ve buna abone olacaksınız. Ondan sonra ikinci kanala geçiyorum. İkinci kanal ise bu kanal Toca Life Defne. Kendisi e, benim kardeşim. Zaten biliyorsunuz kendisi benim kardeşim. E, bazı videolarında da yer aldım. Mesela burada benim kanalım var. Ablam diye kaydetmiş. E, mesela e, bu videosu, bir dakika, bu videosu gerçekten çok izlenmiş. Bakar mısınız? Bu video gerçekten çok izlenmiş. Böyle ve altmış beş beğeni almış, beş de yorum almış. Yani e, kardeşimin kanalında da çok güzel videolar gelecek. Onun için buna da abone olursanız çok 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 seviniriz. Şimdi üçüncü kanala ge- geçeceğiz. Üçüncü kanal ise Üçüncü kanal ise şu. Toca Berry. Kendisi otuz altı abone. Buna da abone olursanız sevinirim. Çünkü bunda da şu yeni atmış olduğu videoya yirmi like gelirse çok güzel bir video paylaşacak kendisi. Ve onun için de yirmi like ve abone istiyoruz bu kanalımızı da. Şimdi dördüncü kanala geçiyorum. Dördüncü kanalda bu. Kendisi on dokuz abone e, ve kendisi benim e, yeğenim. Toca Berry'nin de kızı oluyor. Kendisi benim yeğenim. Buna da abone olursanız sevinirim. Ve e, Güneş'in videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı, yorum yazmayı, paylaşmayı unutmayın. Sizleri çok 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 seviyorum. Buradan kocaman öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.